Evet, şimdi de piyano kek yapıyorum. Ee, tatlı siparişimize geçtik. Piyano kek yapacağım. Bir su bardağı şeker ekledim. İki tane de yumurtamı ekliyorum. Ee, beyaz köpükleşinceye kadar çırpacağım. Şimdi kabartma tozumu, iki yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı yakın sıvı yağ, iki kabartma tozu, bir tane vanilin. Şimdi kakaomu ekliyorum. Yaklaşık bir paket kadar ekliyorum. Şimdi bu geri kalan kısmı kaşıkla karıştıracağım. Ee, kabarmasının sönmemesi için. Evet, iki su bardağı da unumu eleyip ekledim. Şimdi kaşıkla karıştırıyorum arkadaşlar. Ee, sadece yumurta ve şekeri mikserde çırpıyoruz. Sıvı yağımızı, sütümüzü. Unu koyduktan sonra kaşıkla karıştırıyoruz. Ee, yağladığım borcamıma ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde yüz yetmiş derece ısıtılmış fırınıma koyacağım. Böylece birinci aşamamızı bitirmiş oluyoruz. Evet, şimdi de kekimin muhallebisini yapmaya geçtim. Bunlar benim muhallebi malzemelerim. Sade krem şanti, bir tane bir paket labne. Ee, kaç gram? yüz elli gram kadar yeterli. Ee, bir su bardağına yakında un kullanacağım. Ee, önceden bir litre sütümü ekledim ve bir su bardağı şekerimi ekledim. Şimdi ocağıma alıyorum. Unumu ekliyorum. Katılaşıncaya kadar karıştıracağım arkadaşlar. Sürekli karıştırmamız gerekiyor dibini tutmaması için. Başına beklememiz gerekiyor. Evet, şöyle bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Kaynamaya yakın çünkü. O da içinde erisin. Evet, muhallebim pişti. Şimdi içerisine bir paket sade krem şanti ekliyorum. Ee, muhallebim ilk sıcağı çıktıktan sonra bu işlemi yapıyorum. Biraz soğumaya bıraktım. Ee, bir pakette krema. Sade krema. Ee, labneyi de ben çok yakıştırıyorum bu muhallebiye. Krema da güzel oluyor.
Bu şekilde. Bunu yavaş yavaş çırpacağım. Kekimin üzerine ekleyeceğim. Şimdi bir buçuk su bardağı süte bir yemek kaşığı kakao ekledim. Bir yemek kaşığı da şeker ekledim. Sütümü ıslatacağım. Bu şekilde. Biraz çatalla deldim ben kekimi. İçine iyice çeksin ya da şöyle de yapabilirim. Bu şekilde güzelce ıslatıyoruz. Kekimiz e, sütünü içine çektikten sonra iyice muhallebimi süreceğim üzerine. Evet, kekim sütün içine çekti. Muhallebim de iyice kıvam aldı. Soğudu. Şimdi üzerine döküyorum. Evet, biraz buzdolabında dinlendirdim ben tatlımı. E, muhallebinin de iyice dinlenmesini istedim kekin üzerinde. Şimdi kakaomu ekliyorum. Bu şekilde.